Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Huggy Wuggy'nin animasyonunu seyredeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Ay sesi biraz daha açıkmış. Bakalım. Burada Huggy Wuggy'nin,
Burada babası e, şey herhalde.
burada karısı var Huggy Wuggy'nin.
Huggy Wuggy hastalanmış sanırım.
Evet.
Ağlıyorlar şimdi. Bu çocuğu galiba, değil mi?
Evet.
Sesini de bir türlü ayarlayamadık.
Topu.
Babasıyla oynadığı günleri hatırlıyor arkadaşlar.
Aa.
Aa, arkadaşlar bir tane vardı, çok üzümlüydü.
Biz onu bulamadık.
Bulamadık ya. Ben ağladım gerçekten.
Ben de ağladım sen yokken.
Öldü. Huggy Wuggy öldü.
Evleniyorlar. Başka biriyle.
Arkadaşlar bu karakter kim bilmiyorum. Hadi bakın. Ya babasını özlüyor.
<laughs> Ben bunu istemiyorum.
Ben iyi yapıyor. <laughs> Kayboluyor.
İstemiyor onu.
Evet, istemiyor arkadaşlar.
Bir şeyler yiyor. Ne yiyor? Ay kemiği kesilmiş. Yengeç.
O ne? Yengeç mi?
Annesine bakana kadar
Huggy Wuggy böyle değildi ki. Huggy Wuggy'nin karısı bir de Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Pardon.
Yaraba. Kardeşim de burada stres topuyla oynuyor.
Hem izliyorum hem oynuyor.
Oh canıma değsin. Oh oh. Öldü. Ölsün.
Ama ölmedi, baksana gözleri açık.
Huggy Wuggy öldü, bu ölmedi. Çok salak.
Bence bu daha iyi.
Artık seviniyor babası. Aa, Huggy Wuggy'yi unuttular arkadaşlar. Uyumuş. Neredeler?
Parkta mılar böyle? Ondan piknik yapıyorlar.
Balonu var.
Bu kim? Tövbe tövbe. Bu kim?
Ha?
Patlattı balonunu. Kaçsana, kaçmıyor.
Kaçsana yine bakacağım. Kaçmadan olacağı buydu.
Doktor mu bu?
Aa, doktor olsaydı iyi olurdu. Kaçmadan olacağı buydu canım.
Biz gözüküyoruz. İğne yapacak.
Biz mi gözüküyoruz nerede?
Az önce.
Aa,
Oo, çok tatlı.
bakın.
Babası bu ölü değil miydi? Ölü değil miydi bu ya? Evet ya. Puf, yine yaptı. İnanmıyorum. İnan.
Ya.
Ya. Ne yapıyor babasına? İnanmıyorum. Ya, doktor değil mi bu ya?
İnan.
Ne bu?
Kötü doktor. Elini ısır.
Isırdı Oh canıma değsin.
İnanmıyorum.
Oh oh.
Aa, kaç?
Aa, canım. Babası ölmüştü, tekrar öldü.
Yo.
Heh, ölmemiş. <laughs> Annesi ne yaptı? Heh. Tamam, sonunda, sonunda mutlu oldular.
Bu rüya mıydı?
<laughs>
Bu rüya mıydı?
Değil.
Annesi.
Yanaklarında böyle bir şey kızar.
Aa, annesi. Öldü mü annesi?
E ne ara öldü?
E, babası ölmüştü, şimdi annesi öldü.
Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Ne yapsa? Top almış ya.
Ne yapıyor? <gasps> Şey, paraları var, bir sürü parası.
Aynen. Ha bu kim ya? Bu kim?
Sevgili yeni evlendi.
Gıcık oluyorum böyle. Gıcık oluyorum böyle yani. Burada da Huggy Wuggy ile Huggy Wuggy'nin karısı çok gerçekçi değil. Yani böyle değişik bir tarz.
Aa, gerçekten öyle değil.
Yani tatlı değiller. Daha da tatlı olsaydılar daha güzel olurdu. Dondurma. Aa, ne yaptı bu?
Gıcık hiç sevmiyorum zaten.
Ben de. Top oynuyor. <laughs> Küçük Huggy Wuggy'miz top oynuyor. Neyse. Aa. Ne içiyor?
Kadeh mi?
İçiyor.
Babası kızdı ama.
İçinde bir şey kattı galiba arkadaşlar.
Döktü döktü. Ah! Hayır! Ya!
Ya, hepsi öldü ya. Yani bu da çok üzüldü.
Ruhu çıktı. Hepsi öldü ya. Bir de bu.
İnşallah böyle ölür.
Para alıyor. İnşallah bu da ölür.
Hep çığlık atıyorlar. Üzgün. Huggy Wuggy. İyi oldu.
Oh canım. Aa!
Poppy.
Annesi ölmüştü, annesine. Ruhuyla. E ruhuyla nasıl eğleniyor? Çok saçma.
Başka bir animasyona da gelsek.
Hamile.
Baştan mı başlıyor?
Ateş ölçer sandı. <laughs> Doktora bak. Aynı mı?
<laughs>
Saklandı. Ay nasıl ses çıkıyor? Ay kemiği gözüküyor. Ay.
İpince kemik. Tekme atıyor.
Ayak giysileri.
Tekme atıyor.
Ne yapıyor? Ah.
Çocuğu doğmuş. <laughs>
Ah. Bülbülle biri gözetliyor.
Bir şeyler yiyor.
Annesinin yemek. Hepsi bu kemikli şeyden yiyorlar. Onun adı neyse, tavuk mudur?
Tavuk. Tavuk tavuk.
Tavuğa benziyor.
Ne yaptı?
Bir sürü var buzlu, buzdolabı bir tane.
Sütü boşalttı.
Nasıl gülme ses.
Annesi. Yerinde yok.
Yerinde.
<laughs> Vurdu.
Aa, aşağı düşüyorlar.
Aa.
Ee, nerede? Nereye çık? <gasps> O ezik adam. <gasps> Popiş.
Bu bir de kötü.
<laughs> Oh canım. Nasıl taşıyor onu? Ne iksirleri. Bu da kötüymüş benim için.
O ne?
Fare al.
Tavşana be... Aa, fare be.
Çocukları iki tane çocuğu olmuş. Bunu görmemiştik.
O kız. <gasps> Dondurma. Kız. Niye kanıyorsun ona?
<gasps>
Şey kattı. <gasps> Annesi.
Annesine salak. Bayıldı.
Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama yere yattı şu anda. Ne oldu? Ne ilacı katmış içine?
<laughs> Az kaldı bu arada. İki dakikamız kaldı. Aa, ne oldu? <laughs> Gaa kaçıyor. İple bağladı karısı.
Burada bir yıldan beridir bir su var.
Ah, Poppy ile karşılaştılar.
Aa! Daha ateş açıyor. <gasps> Yanıyor. Yanıyor. Ah, yumruk attı.
Ne oldu?
Oh canım.
Bu da çirkin fare. Hadi yedir onu, yedir onu, yedir onu.
Hmm.
Papiye yazık oldu. Yine mi ya?
Ayağıyla nasıl yiyor? Ayağından kan çıktı.
I love you, mommy. I love you mom diyor. Seni seviyorum anne.
Bitti. Görüşürüz arkadaşlar.